Herkese merhabalar. Parus Yatçılığa hoş geldiniz. Bugün yine bir bakım videosu çekeceğiz. Şu anda teknemizi pontondan çıkardık. Çekek sahasına doğru gidiyoruz. Teknemiz Carver elli yedi, iki bin bir model, yirmi bir yaşında. Evet, Levent Kaptan manevrada. Teknenin durumu biraz pis, kirli, lekeler, kuş pislikleri. Tabii bu görünen yüzü. Bunlar çok zor değil ama asıl işlem jel kotta. Evet. Kışın bütün pislikleri teknenin üzerinde. Hayvan pislikleri de. Evet. Patronuz havuza giriş yaptı. Lifti bekliyoruz.
Tekne buranın mı?
Evet.
Var ne bak?
Evet.
Daha önce çekmiştik ama unuttum yani.
Evet. Teknenin altı inanılmaz. Midye, kekamoz. Ne ararsanız var. Stern thruster. Sancak taraf.
Tüm bordalar ve karinamızın zımparası bitti. Sualtı emişler ve atışlar, pirinç olanlar parlatıldı. Evet. Karinamızı kontrol ediyoruz. Sancak bordamız pasta yapıldı. Önce bir zımpara, sonra da pasta yapıldı. Daha sonra aks ya da cila geçilecek. Evet. Pirinçlerimiz parlatıldı. İskele paraketa söküldü. Dümen palaları sökülüyor. İskele söküldü, sancak da sökülecek. Dümen keçeleri değişecek. Oradan bir ufak su alma durumu var çünkü. Flaplar parlatıldı. Tellendi. Evet, sancak bordamızın pastası bitti. Ee, şimdi filoto bantını temizliyorum ben. Geçen yıldan kalma. Şöyle yukarı çıkıp göstereyim. Filoto bantı çekmişler. Bantın altında kalan, bakın şu mavilikler. Buraları temizlememişler. Bakın bant kalıntıları bunlar. Şimdi ben bunları böyle şuraya kadar geldim. Şöyle çizgi belli. Ee, selülozik tiner ya da aseton, yani polyester temizleyici diye satılan asetonla temizliyoruz. Çok kötüyse, hani asetonla çıkmayacak gibi ise selülozik tiner kullanıyorum burada. Böyle pırıl pırıl yapıyoruz. Evet, Emre Usta'nın işçiliği.
Jelkot'un durumu çok kötüydü. Yaşına göre normal. Levent Bey'in teknesi. Birazcık da eski sahiplerinden bakımsızlık durumu var. Ama tertemiz çıkacak. Filota bantını temizliği bittikten sonra filota bantını çekeceğim. Ondan sonra zaten ufak ufak zehirliği atacağız. Maskelemeleri Karina'da yaptım. Buraya kadar sıka çekilmiş. Burası çekilmemiş. Şurada bir sıka çürümesi vardı. Orayı temizledim. Maskeledim. Sıka çekilecek. Şurada şöyle bir parça var. Evet. Şu kapı girişinin maskelemesini yaptım. Evet, sancak tarafta da aynı problem vardı. Buranın maskelemesini yaptım. Şimdi şu ara açık. Yani su da var. Burayı keseceğiz. Zaten sıkanın üstüne sıkayı temizlemeden sıka çekmiş. Şöyle işte eski sıka burada. İşte böyle Sıka çekiyorlar. Şuralarda yapılması gereken alttan üstten kesip şu şekilde bakın bu sıkayı buradan temizleyeceğiz. Burayı ondan sonra güzelce temizleyeceğiz. Ee, aseton ile polyester temizleyici ile sileceğim. Temizleyeceğim. Falçatayla temizleyebildiğim kadar temizleyeceğim. Sonra maskelemesini yapacağız. Evet. Eski sıkaları iyice temizledik. Falçatayla alabildiğim kadar aldım. Polyester temizleyici ile bez ile temizledik. Maskelemelerimizi yaptık. Burası tamam. Şurada bir ufak yerimiz var. Aynı şekilde burası da maskelendi. Şöyle. Karina'daki ufak tefek hatalı yerlerin epoksi macunlarını çektik. Kurumaya bıraktık. Kuruduktan sonra üzerlerine bir zımpara geçeceğiz. Tesviye amaçlı. Ondan sonra da macun olan yerlere yine International Ultra üç yüzden önce International Primcon Astar lokal olarak uygulayacağız. Sağlamlık açısından. Ondan sonra da Ultra üç yüzü uygulayacağız. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Bordalarımızın pastası bitti. Karina zaten komple zımpara oldu.
Şu anda üst binada pasta işlemi devam ediyor. Pasta bittikten sonra da cilaya geçilecek. Teknemiz biraz eski ve daha önce bazı yerlerinde işlemler var. Ufak tefek boyalar var. Biraz kötü işçilik yapmışlar. Şuradaki izler fazla belli oluyor. Biz biraz zımpara ve sağlam pasta yapmamıza rağmen şuradaki boyalar doğal olarak göze batıyor dikkatli baktığımız zaman. Emişlerimiz parlıyor.
Tabii canım, kesinlikle ya. Ya onlar zaten.
Burada böyle bir krom ayağımız var. Can salını bağlayan. Şurada. Şu krom. Şimdi bunu söktük. Altına su veriyor çünkü. Şuradaki nemleri, ıslaklıkları görebiliyorsunuz. Tekrar buraları sıkalayıp kromu monte edeceğiz yerine.
Evet. Yıkamayı bitirdik. Komple flybridge'den aşağıya kadar oralara. Evet, ilk kat zehirli boyamıza başladık. International Ultra üç yüz sürüyoruz. Şöyle. Emre Usta da sancak taraftan cila uygulamasına başladı. Evet. İkinci kutu zehirli bitmek üzere. İskele tarafın yaklaşık ortasına yaklaştım. Evet. Sancak taraf komple bitti. İlk kat zehirlisi. Evet, cilada yaklaşık yarıda Emre Usta. Şu anda tekne artık parlıyor. Evet. Birinci kat zehirlimiz bitti.
Evet. Emre Usta iskele tarafın cilasına başladı. Şu anda buraya kadar geldi. İskele başomuzluğu geçiyor. Şuradaki matlığı görebiliyorsunuzdur. Ben de ikinci kat zehirliğe başladım. Buraya kadar geldik. Güneş alan yerler, yani Karina'nın zehirli vurduğumuz kısımları. Güneşi en çok yiyen yerler bu yan taraflar. Buraları üç kat yapıyorum. Karina'yı da iki kat komple. Çünkü bu teknenin zehirlisi su kesiminden birazcık fazla yukarıda. Evet. Sancak bordamızın cilası dün tamamlanmıştı. Şu anda çok güzel bir şekilde parlıyor. Evet. İkinci kat zehirlimiz bitmek üzere. İskele taraf bitti. Sancak tarafta da evet, şurada belli oluyordur sanırım. Şu çizgiye kadar gelebildik. Evet, iki kat zehirlimiz ve pasta cilamız bitti. Emre Usta camları cilalıyor. Şimdi güneşi direkt alan yerler, yani şu yan bordo kısmı, zehirlinin şu kısmı, üçüncü katını atacağım. Ve inşallah yarın da denize indireceğiz. Evet. Evet, bordolara üç kat, Karina'ya iki kat, Ultra üç yüz, dört buçuk kutudan biraz fazla zehirli tükettik. Komple bordolarımız pastacılığa oldu. Hatta bordolar iki bin zımpara ile geçildi. Çünkü jelkotun durumu bayağı kötüydü.
Zehirli boyamız bitti. Tüm işlerimiz bitti. En son yarın suya indirmeden tikleri Tik Cleaner ile temizleyip Tik Brighter'la da rengini açacağız. Evet. Teknemiz genel olarak çok güzel oldu. Evet, Tik Wonder Cleaner'la önce tiklerimizi biraz ıslatıyoruz. Ondan sonra birazcık Tik Cleaner kovaya, birazcık da su. Yani birebir oranda. Ondan sonra yumuşak fırçayla önce yayıyoruz. Sonra sert keçeyle bu şekilde fırçalıyoruz. Evet, şurada fiberden nasıl pislik çıktığını görebilirsiniz. Evet, Tik Cleaner'dan sonra Tik Wonder'ın Tik Brightener e, sarı olan şişesini çok az bir şekilde fırçayla beraber yedire yedire sürüyoruz ve böyle açık renk sarı halini alıyor. Çok güzel bir şekilde parlıyor. Şöyle güneş vuran yerlere. Yani biz buna nar gibi kızardı derim ben hep. Böyle bir hafif bir kızıl gibi oluyor. Tik ağacının en güzel rengi bana göre bu. Evet. Tiklerimizin hali böyle. Bayağı mat, kirli. Şimdi Tik Wonder Cleaner'ı uyguluyoruz ilk önce. Bu şekilde fırçayla yayıyoruz. Sonra bu keçe ile, keçe yardımıyla keçeliyoruz.
Şöyle haydi bismillah. Baba eline koluna sağlık.